Şu anda tarihi zirvelerinde de söyleyebiliriz. Şu ana kadar gördüğümüz en yüksek fiyatlarda seyrediyor bakır fiyatları. Değişiklik pek nadir. Genelde yükseliş yönünde bakır fiyatları sürekli olarak e, yükseliyor. Yani dönemsel olarak baktığımızda çok da fark etmiyor. Bakırın e, emtia piyasalarında olan yükselişi yani yaz kış çok fark etmiyor. Özellikle son şu anda bir ayda yaklaşık yüzde yirmi beşe yakın bir yükseliş kaydetti bakır fiyatları. Son zamanlarda özellikle kullanıma yönelik ürünler daha çok e, tutulmaya, satılmaya başladı. Daha fazla rağbet var. E, hediyelik eşya olarak da oldukça yine ilgi fazla. Mutfak eşyası olarak da yine kullanılmakta. Bakır çeşitleri işlemeli olarak e, daha çok bizim kendi atölyelerimizde yaptığımız, e, şuradan bakabiliriz isterseniz. Mesela fincan takımları. Bunlar hepsi el işi, tamamen el işi. Hiçbir e, fa-, e, makine değmemiş. Desenler tamamen elle yapılmıştır. Yine burada şekerliklerimiz var, vazolar var, semaverimiz var, ibrikler var. Gördüğünüz tamamı el işçiliğidir bunların. Ondan sonra diğer mutfak malzemelerde, mutfakta da kullanılan bakırlar var. Bunlar da tava tencere grubu dediğimiz her zaman kullanılma, kullanılabilir. Şu anda kullanıma hazırlar zaten. Ee, bakraçlarımız var. Ondan sonra güveç tarzı yine bakırlarımız var. Bunların dışları el işçiliği, yine içleri kalaylı. Şu an kullanıma hazır. Hemen alınıp kullanılabilir. Çaydanlıklar var. Bunlar da yine el işçiliği, kullanıma hazır. Ve bakır kaplarda tüketilen malzemeler de sağlığa oldukça faydalı ve lezzet açısından da oldukça iyi. En düşük fiyat, e, cezve diyebiliriz. En düşük fiyat o da yüz yirmi beş lira. En düşük fiyat. Bakırda yüz liradan aşağı hemen hemen hiçbir şey yok diyebiliriz.